Bir bakarım. Bir baksana ya. O doğru mu o bilgi? Ben çünkü birkaç makale okudum. Benim gözler bak yine bir sağa bir sola bakıyor ama. <laughs> Nasıldı arkadaşlar vlog? Yorumlarınız ne? Yorumlarınız ne? Güzel miydi? Beğendiniz mi? Mükemmel. Sardı. Çok iyi. Mükemmel. Çok iyi. Efsaneydi. Yani en fazla bu kadar kısaltabildik vlogu. En fazla bir saatte düşürebildik. Yani daha fazlası imkansız. Ama bence güzel oldu ya. Bence güzel oldu. Adana Sokak Lezzetleri Funny Moments'mış. Hadi bakalım.
Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Ekiple beraber, hep beraber. Hadi bakalım, biz yolculuğa doğru gidiyoruz. Görüşürüz.
Yok, teşekkür ederim. İyi günler dilerim ben de. Bay bay.
Bay bayın ne amına koyayım? Bay bayın. <laughs>
Böyle gezilir mi peki sıcakta yani?
Sıcakta böyle gezilir zaten. Nasıl gezeceğim?
Öyle mi?
Ya Emin eşi ilk başta bizim arabayı bu sandı. Bu arada vlogda da söyledim. Biz normalde zaten Doblo tuttuk arkadaşlar. Şansımıza nasıl denk geldi bilmiyorum. Normalde işte Doblo 3500 lira. Firma bize gitti 10.000 liralık 11.000 liralık araba verdi. Hani orada bir müdahale mi oldu video çekiyoruz diye? Yoksa bir yandan hani araba mı? Bize dediler ki araba yetişmedi, hani yıkanıyor mıkanıyor dediler ama şansımıza 3500 lira verdik, bildiğin 10.000 liralık araba geldi yani. Şansa bak.
O kadar sıcak.
Ben de her şeyi siyah getirdim.
Ben de her şeyi siyah getirdim.
Eşofman, ayakkabı, her şey siyah.
Çocuk bayılacak.
Lazana altına sıçıyor şu an.
Siyah giyen adam.
Lazan'ı bu şekilde görmeniz lazım da.
Doblo istememize rağmen bize şöyle
5008 verdiler.
Bu arada arabayı çok beğendik. Harbiden ilk defa Peugeot sürdüm. Yani çok önceden bir tane daha 3008 serisine binmiştim. Ama 5008'e bindim, baya beğendim ya. Güzelmiş valla. Arada marada ışık detayları falan, sunroof'ta falan güzel arabaydı ya. Hoşuma gitti.
5008 mi 3008 mi? Ha, 5008 verdiler Peugeot'un jipi. Bak bak şu çekim kalitesine bir bakın Lazana'nın.
Harbi birinin daşşağı öyle bir erimiş ki. Ekşimiş daşşak kokuyor şu an var ya.
Şöyle bir oda tuttuk. Koridor orası benim yatağım. Yarram. Emin'in yatağı. Benim yatağım. Burası da tuvaletimiz. Şöyle size tuvaletimizi gösterelim. Şahane detaylarımız. Nasıl terlemiş amına koyayım. Oğlum bak sikerim, pislik pislik hareketler yapma.
Utanmaz herif ya. Utanmaz arlanmaz. Pislik çocuk ya. Ben böyle bir pislik görmedim oğlum.
Amına kodum. Yolda da osurup osurup duruyor amına kodum pislik. Birinin ağzından tiksinen var mı burada? Yok. Yok. Tamam öyle yeriz.
Keseriz ya şöyle.
Yok, kesmeye gerek yok.
Oğlum biraz ısır lan, bu ne lan? Doğruyu söylüyor. Güzel mi kötü mü? Doğru söyle abi.
Güzel. Sadece o dokuyu sevmeyenler rahatsız olur.
Ağzı çiğneme hissiyatını ben sevmiyorum. Bunda da ağzı çiğneme hissiyatı birazcık yarattığı için onu güçleştirdim sadece ben.
Tamam sen çok
Şırdan. Ya bu arada vlogda tek içimizde kalan şey. Tekrardan söylüyorum burada. Abi bir Adana. Tamam Adana, hatta direkt Adana diyeceğim. Ertesi gün biz Mersin'e gitmeden önce abicim o Adana'yı bir daha yiyecektik. Kordi ile ben ısrar ettik. Bu 3 tane pembe çocuk. Tamam mı? Yok ya orada Mersin'de tantuni yiyeceğiz. Şöyle yapacağız. Ne olacak oğlum birer dürüm daha atsak ya. Cikcik Ali akıyordu ya. Vallahi akıyordu gidiyordu. Bu arada Sait'e pembe göt dediniz. Ne bir dakika bir dakika. Tuvalete ayakkabıyla girmeme konusunda tuvalete ayakkabıyla girerek en doğrusunu yapmış. Sokmadık ki, tuvalete ayakkabıyla mı girilir arkadaşlar? Tuvalete ayakkabıyla mı girilir ya? Ne var oğlum bu tuvalette?
Yatağım. Burası da tuvaletimiz. Şöyle.
Ne var oğlum? Tertemiz tuvalet lan. Allah Allah. Buraya asıl ayakkabıyla girsen sıkıntı ya. Ben çıplak ayakla girdim ya. Çıplak ayakla girdim. Havlu vardı. Havluya basıyordum. Ya da o ikinci günde terlik istediler. Terlikle giriyordum yani. Hijyenik mi sence ya? Baba ne olacak? Ne yapacaksın artık? Girmişsin. Ayakkabı daha pis. Ayakkabıyla buraya girsen ayakkabının altındaki bok püsürük her yere bulaşacak. Daha da pis edeceksin. Her yer çamur olur. İğrenç olur. Saçmalamayın ya. Cıbıl cıbıl ayağımla girdim. Şurada yıkadım. Şurada havluya bastım. Çıktım. Bir şey yok ki bunda. Ne kadar pis olabilir? Ayakkabıyla daha pis. O pisliğin rengi geldi mi? Islak duş zemini. Otobüs garı. Adamın abdest aldığı su yere düşmüş. Hafif sümük parçalarıyla ayağıyla basa basa millet siyahımsı bir sıvı oluşmuş artık orada. Aynı bundan olur bak. Aynı bundan burada da öyle olurdu yani. Abi burada da insan yaşıyor ya, abartmayın ya.
Tuvaletimizi gösterelim. Şahane detaylarımız. Nasıl terlemiş amına koyayım.
<laughs>
Oğlum bak sikerim, pislik pislik hareketler yapma amına kodum. Yolda
Bu arada bu vlogda çok küfür ettik. Normalde bak vloglarda küfür etmiyorduk ama kırpmak da istemedim. Ruaves tepki gösterdi amına koduğum. <laughs> Ruaves en son sinirlendi. Abi onu kaldırıyoruz, bunu kaldırıyoruz. Samimiyetimiz gidiyor artık. Bence daha kaldırmayalım. <laughs> Dedim tamam lan seni dinliyorum amına koyayım, kaldırmayacağız.
da osurup osurup duruyor.
Ya hayır. Vlogda neden küfür etmek istemiyorum biliyor musun? Fulya abla hoş geldiniz. Vlogda neden küfür etmek istemiyorum? Tamam bak ara ara edilir ama bu vlogda biraz fazla küfür etmişiz. Küfür etmek istemememin sebebi şu. Herkes ailesiyle izliyor. Ben de dün mesela ilaç aldım. Ben de ailemle izledim. Babam gülüyor da annem böyle tiksinç tiksinç bakıyordu yani.
Anladın mı? O aileyle izlenebilir olması lazım abi bu vlogların biraz. Ha, tamam ara ara minik küfürlerde sıkıntı yok. Mesela ben annemden şeye gülmesini beklemiyordum. Annem de mesela şeye güldü. Yolculukta diyordum ulan bu ne amına koyayım altınıza mı sıçtınız bok kokuyor dedim. Orada mesela ben hani normal olarak ailelerin gülmesini beklemiyordum. Hani bizim tayfalar güler diye bekliyordum. Annem mesela ona çok güldü o tarafa. Dedi siz ne pislik bebelersiniz. <laughs>
Amına kodum pislik. Birinin ağzından tiksinen var mı burada? Yok. Yok.
Abi babam TV'de senin videoyu açtı çok güldü. Allah Allah. Selam söyleyin o zaman arkadaşlar. Ellerinden öperim.
Tamam öyle yeriz.
Keseriz ya şöyle.
Yok kesmeye gerek yok. Oğlum biraz ısır lan, bu ne lan? Doğruyu söyle, güzel mi kötü mü?
Şırdan iyi ya.
Doğru söyle abi.
Güzel. Sadece o dokuyu sevmeyenler
Lazona'yı çok zorbalamışsınız Mert. Biz Lazona'yı zorbalamıyoruz arkadaşlar bakın. Siz onu anlamıyorsunuz. Biz Lazona'yı zorbalamıyoruz ya. Ne zorbalaması oğlum? Lazona kamerada gözükmüyor. Siz fark etmiyorsunuz ama asıl zorba ve piç olan Lazona. Siz onu kameraya yansımıyor diye anlamıyorsunuz. Ciddi söylüyorum bunu bak. Lazona zaten harbiden çocuk seviyor yani bu şeyi. O bulaşmayı, bulaşılmayı adamın tarzı bu. Ulan zorbalayacak olsak Cikcik Ali videonun en önemli kısmı Lazona salağa kaydı kapamış. <laughs> Lazona salağa kaydı kapamış. Bir de kaydı kapadıktan sonra bize söylemeyip orada sessiz sessiz Adana dürüm yedi. Hiçbirimiz yemediği halde bak herkes birer ikişer üçer çatal attı. Bu şerefsiz dürümü almış. Patır patır dürümü yedi. Bir de ses kaydını söylemedi orada bize, çaktırmadı söveceğiz diye. Ondan sonra dürümü bitirdikten <laughs> sonra söyledi. Hiç bir şey demedik. Ne diyebiliriz abi? Aksilik olur. Hani zorba olsak öyle bir şeye zorbalarsın yani. Biz zorba değiliz ya. İletişimimiz öyle.
rahatsız olur.
Ağzı çiğneme hissiyatını ben sevmiyorum. Bunda da ağzı çiğneme hissiyatı birazcık yarattığı için ben bu biçim işledim sadece ben de.
Tamam sen çok konuşma, ver onu gelin.
Nur Ustam selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
<laughs>
Abi biz 5 selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Ulan her ustayda aynısını yaşadım ya. Her ustada aynısını yaşadım.
Abi biz 5
Bilgisayarım eklendi. Kim girdi bilgisayarıma? Çıkın bilgisayarımdan. Vallahi eklendi, gördünüz mü? Ekran açıldı gitti şurada. Vallahi bir şey oldu.
çeyrek kokoreç alalım sana zahmet. İlk defa yiyecek arkadaşlar var. Sen nasıl öneriyorsan, nasıl yapmak istiyorsan.
Bunu bayağı yerim. Ve bence asıl etken maddesi de hem koku yok hem muhtemelen ince kıyma olduğu
<laughs>
Şimdi sen gel.
Şerefsiz. <laughs>
Şimdi sen gel.
Bitirdim zaten, bir şey dememe gerek yok herhalde.
Sıra sende.
Daha öncesinde bir defa kokoreç yedim. Mert yedirdi. Kokoreççi acıdan. Ben et yemeyen bir insanım normalde. Ama oradaki kokoreçi cidden beğenmiştim. Bu ikinci kokoreçim. Yani hissiyat, yeme hissiyatı tantuni gibi ama farklı bir aroması var.
Beğendin mi?
Bayağı beğendim. Harbiden beğendim.
Bir uykuluk var tam senlik.
Sen uykuluk <laughs> tam senlik, sen onu ye. Bu arkadaş normalde et yemiyor abi. Hiç et yemiyor.
Bak bunun tadını anlayamadım. Su gibi bir tadı var yani.
Ben demedim.
<laughs> Oğlum adam kokoreçe tantuni dedi. Ciğere su dedi. Bu nasıl bir benzetme ya?
Et
Bir insan böyle bir benzetme nasıl yapabilir ya? Kokoreçe tantuni, ciğere su dedi ya. Nasıl ya? Ciğer lan, ciğerin nasıl tadı su gibi olabilir yani? Su gibi ne oğlum? Su gibi. <laughs> Bir de kokoreçin tantuni gibi olması da çok kötü. Yani o ne demek? Kayış gibi bir kokoreç demek. Kokoreç dediğin akacak, dağılacak, gidecek ağzında. Et yemediği için işte karşılaştıramıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bu arada Nuri Usta da biz burada mesela atıyorum yarım saat 40 dakika video çektiysek bir 2 saat falan sohbet ettik ya. Çok sohbet ettik.
yemiyor abi. Hiç et yemiyor.
Bak bunun tadını anlayamadım. Su gibi bir tadı var yani.
Ben demedim.
Suyu düşürdüm ya, sıkıntı yok.
<laughs> Niye çekiyorsun?
Vay emo. Benim için.
Lazona bugün çok stresliydi.
Kanka sorma ya.
Senin geceliğin çok tatlı yalnız ha.
Değil mi?
Harbi çok tatlı. Direkt ortadan çekmeyeyim de daş. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Ya bu ciğerci neydi ya? Bu ciğerci de anlattı mı Kordis'e olan şeyi? Onu videoda söylemedik de. Söyledi mi Kordis'e? Kordi'yi ilk başta dedim ki gidip bir sorsana kanka dedim. Video çekmemizde bir sıkıntı var mı diye. Kordi ondan sonra gitti, adamın biri vardı orada, bir tane adama. Dedik kral selamünaleyküm işte video çekmemizde bir sıkıntı var mı dedi. Adam sadece Kordi'ye baktı. Ondan sonra hiç cevap vermedi. Yürüdü, içeriye girdi. <laughs> Dedik bu nasıl bir adam amına koyayım. Bot gibi bir şey.
Günaydın. Ciğerci Kel Mahmut'a geldik. Haydi şimdi kahvaltımızı yapmaya geçiyoruz.
Yürüye kayın.
Hadi bak.
Güzel mi? Bu börek bence güzel. Ama klasik börek. Biz buradan sıradaki durağımıza geçiyoruz. Yani güzel bir börek. Gayet güzel.
Bu arada Lazona kamerayı kapatırken börek yiyeceğim, börek yiyeceğim, bitirmeyin dedi. <laughs> Börekten yemeyin. Aynı bak ciğerci de herkes böyleydi. Ciğer ver lan bir tane. <laughs> Ciğerci de ortam değişikti ama. Ulan Emin videoda bu arada söylememişiz orada da. Video ya da söyledik, video kapalıyken. Bir insan ömründe nasıl ilk defa kıymalı börek yiyebilir amına koyayım ya? Kıymalı börek lan. Diyarbakırlı bir de amına koyayım yani. Kıymalı böreği nasıl yiyemez ya?
Kıymalı börek ya. Hiç yemedi. Hiçbir şey yememiş ki zaten oğlum. Yalandan Diyarbakırlı amına koyayım.
Ciğer kahvaltısı yapmak isteyenlere önerilir. Güzel mekan. Sadece gergin bir ortam var. Neden Kedi Ahmet Ahmet abi? Neden Kedi Ahmet?
Çekil Kedi Ahmet gibi dolaşma, çadır yok.
Vallahi tadı güzel arkadaşlar.
Kedi.
Rahatsız olduğum tek bir konu var. O da fazla yağlı olması.
Şimdi dikkatinizi çekerse orada yağ
Burada ustayla aynı anda çok güzel gülüyoruz ya.
damlamaya başladı. Bunun anlamı ne? İçindeki kıyma ocağı ısındı.
Oluyor.
Sulandı ya.
Kaynıyor.
İçine sos koy şimdi. Sos koy. Sık limonu şimdi.
Emir ver ona.
Benim önerim var. Kimseyi yaptığı işte taklit etmiyor. Bu beni nasıl geçti diye endişeye kapılma. Hatasız Yüce Allah. Hata mı yaptın?
Cik Cik Ali racon. <laughs> Cik Cik Ali motivation. Ama çok güzel konuşuyor Ali abi ya.
Benim önerim var. Kimseyi yaptığı işte taklit etmeyin. Bu beni nasıl geçti diye endişeye kapılma. Hatasız Yüce Allah. Hata mı yaptın? O düzelir. Çarpmadılar sen düşün. Ben nerede hata yaptım? Bir dahaki yarışmada bu hatanı bulursun.
<laughs> Cik Cik Ali.
Etin adı Adana. İlk defa Adana'da yiyeceğim.
Ama sen mi? Soğan seviyorsan.
Kardeş peki burada Adana'ya kıyma mı diyorlar? Yani kıyma diyorlar. Doğru bildim.
Hem ne yağı fazla ne şeyi fazla, etin tadı bol bol geliyor.
Bu abici Adana demek ki buymuş demek.
Bici bici yiyeceğiz.
Abi bu tam olarak ne oluyor?
<laughs>
Arkadaşlar ağzıma değişik bir şey geldi.
Bunun pudra şekerini bol dayayacaksın şekeri buna. Öyle yiyeceksin.
Emin tam sosyete ya. Tam bir sosyete. İsveçli olmuş oğlum bu. Böyle Diyarbakırlı mı olur amına koyayım?
Değişik bir şey geldi.
Bunun pudra şekerini bol dayayacaksın şekeri buna. Öyle yiyeceksin. <laughs> Salak be ya. Kardeşim dedi ki abi gitmek istediğinize emin misiniz? Bak akciğer tantuni. Ben ne zaman <laughs> yesem kusuyorum.
<laughs>
Dilin
O arada arkadaşlar size yemin ediyorum yemeyin. Harbi yemeyin. Yani hiç önermiyorum. Hiç önermiyorum. Ömrümde ilk defa bir şey yerken kusacak gibi oldum ya. İlk defa bak ciddi söylüyorum. Harbi çok şey. Akciğer tantuni Önermiyorum babacım. Harbi önermiyorum. Yok yok yemeyin. Kıkırdak mıkırdak var içinde amına.
Dilin bu arada tadı güzel. Dili seversin.
Yiyeceksin oğlum, yiyeceksin.
Dilli kaşarlı tost falan harbi güzel oluyor.
<laughs>
Dil mi oluyor? Bir tatmak istiyoruz.
Hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Siz varken ben varım ve sizin... Hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Siz varken ben varım ve sizin için buradayım. Hizmet benden, içmesi sizden sayın arkadaşlar. Şu gördüğün neydi bu? Sözde bu inşaat matkabıymış.
İnşaat matkabı değil mi amına koyayım ya?
Havada, karada, denizde, sahilde, garajda, ayran, limon, açma, poğaça, pasta, simit.
Şu dil diye tahmin ediyorum.
Evet, orası değil.
Kaynanana! <laughs> Malım varken canın sağken.
Bir dil de ben alayım.
Başka ne ustam bunlar?
Şu ne mesela, bu da mı?
Ne?
Yanağı iyi derler. Emin böl.
Bak ben burada duydum. Tamam bak anladım. Kordi'nin neye güldüğünü de anladım. Kordi hala ısrarla bana gülüyor. Adam başımızda, ben gülmemeye çalışıyorum.
Bir de ben alayım.
Başka ne ustam bunlar?
Şu ne mesela, bu da mı?
Ne?
Yanağı iyi derler. Emin böl.
En hitap etmeyen ayrandı.
Ayran hangisi şey mi? Malım varken, malım varken iyi.
Bu arada hitap etmedi yani. Tabii ki ama onun da
Parça parça bir şeyler geliyordu içinde.
olayı zaten ayran değil.
Evet, oranın zaten olayı ayran değil. Yılan Osman'ın yılanımsı şovu.
Motorcu gel lan buraya. Oğlum bir şey değil mi lan? Lan Vice'deki. Şimdi Emin kardeşimin mekanına oturduk. Emin diyor ki çok temiz çalışırız, çok iyi çalışırız. Ama Emin'in buraya ilk defa gelişi.
Soruyoruz orada bir de diyoruz ya tavuk tantuni içine ne koyuyorsunuz kanka diyoruz. Göreceğiz. <laughs> Göreceğiz. Non-RP driving yapmamışsın. Yok lan bir şey yapmadım. Düzgün sürdüm. Şura işte. <laughs> Abi bu arada bakın arkadaşlar. Fotoğrafçı, adamların ismi gözükmesin ayıp olmasın da. Ya fotoğrafçı gittiğimiz dünyanın en kötü fotoğrafçısı olabilir. Adamın bize fotoğrafını attığı bir fotoğrafa bakar mısın ya? Bir fotoğrafçı bu kadar böyle bir fotoğraf atamaz ya. Nerede o? Abi fotoğrafçı bu kadar piksel, bizim yaptığımız daha net ya. Bak bu benim yaptığım, tamam mı? Bu da fotoğrafçıdan fotoğrafın orijinali istedik. Abi bir fotoğrafçı da bir fotoğraf bu kadar piksel gelmemeli ya. <laughs> Ya baksana benim kolumu bile falan şey yapmış adam ya. Bir acemilik vardı adamda ya da biz mi çok üstün bir şey istedik anlamadım ama fotoğrafçı da böyle şey <laughs> hiç şey değil yani. Bir netlikte, ayarlarda, renklerde bir sıkıntı var ya. Ben onu siz kendiniz çektiniz sandım. Yok ya. Fotoğrafçı da çektirdik. <laughs> Normalde burada hepimiz Emine bakıyorduk, böyle komik bir poz vermiştik de ışığında mışığında bir şeylerde bir problem vardı ya fotoğrafçıda, çözemedim. Bir sıkıntı vardı. Baksana benim yaptığım daha iyi ya.
Bu arada burada arkadaşlar herkes böyle şey demiş de oynamayı bilmiyorlar falan.
Tuvaletimi yapmıyorum.
Şurada Mert Yılmaz'ı bir göstereyim yani, anladın mı? Bak sapladım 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 yani, bunlar boş değil kardeşim. Hani biz de oynuyoruz, bu bowling işini yapıyoruz yani. Hani tokatlarım. Arazat hepsine duble farkı çaktım. İkiye katladım hepsini. Bunlar oynamayı bilmiyorlar. Ve yıllardır oynamıyordum bowling. <clears throat> Hani yıllardır oynamıyordum. Oynasam ooo 200'e kadar giderdim. Videoda kimsenin atamadığı kısmı koymuşsunuz. Ne ola? Oraya gelmişken niye Diyarbakır'a gelmediniz? Kanka amına koyayım, mahalleden mahalleye mi gidiyoruz? Adana'ya gelmişken Diyarbakır'a gelmediniz ne demek? O zaman Diyarbakır'a gelmişken de neden şuraya gitmediniz falan? Urfa'ya neden gelmedin? Antep? Ne oluyor? Mahalle mi değiştiriyoruz amına koyayım? <laughs> Bir de bekledim yazmış ya. Niye bekliyorsun oğlum? Adana'ya gelen adam. Aa, Adana'ya gittiyse kesin Diyarbakır'a gelir. Bekleyin. Bekleyin, Adana'ya gittiyse kesin.